iki bin on dokuz yılı İslam İbadet Esasları Fıkıh ve Fıkıh Usulü M P S T S sorusu on bir. İslam miras hukukuna göre ölen kişinin yakınlarının mirasçı olup olmamaları veya alacakları pay diğer mirasçıların varlığına, yakınlığına ve sayısına bağlıdır. Buna göre ölen bir kişinin sadece eşi, annesi, babası, dedesi, bir kızı, oğlunun oğlu ve erkek kardeşlerinin hayatta olması durumunda bir. Dedesi, iki. Oğlunun oğlu yani torunu, üç. Erkek kardeşi, dört. Kız kardeşi yakınlarından hangilerinin mirastan pay alabileceği söylenebilir. Doğru seçenek C seçeneği. Evet arkadaşlar, burada yakınlık derecesine baktığımızda kızı ve oğlunun oğlu yani torunu seçenekleri C seçeneğini oluşturur. Diyanet İşleri Başkanlığı din görevlileri ve adayları için sorulu cevaplı kitaba bir baktığımızda şu ibareleri görürüz kardeşlerim. Erkeklerden mirasta hak sahibi olanlar kaç kişidir diyor. on sınıftır. Oğul, torun, baba, dede, kardeş diye gidiyor. Demek ki oğul birinci sırada, ikinci sırada torun. Yine kadınlardan miras hakkı olanlar kaç sınıftır diyor. Yedi sınıftır. Kız, oğlun kızı, ana, nine şeklinde devam ediyor. Demek ki birinci sırada ne var? Kız var. Yani şöyle düşünün. Anne vefat etti veya baba vefat etti veya ikisi birden vefat etti. Birinci derecede kim? Oğuldur, kızdır, arkasından torundur. Bu şekilde gider. Sekiz set halinde hazırlanan Külliyet Serisi isimli kitaptan biri olan İlmihal Fıkıh Fıkıh Usulü İbadet Esasları ve İslam Hukuku isimli kitaba baktığımızda şu ibareler yer almaktadır. Eshab-ı Faraiz sistemiyle eş, ana, baba, kardeş, torun şekliyle gidiyor birinci derecede.
Şimdi burada kardeşlerim, evde kim bakmakla yükümlü? Aileye kim bakmakla yükümlü? Baba. Arkasından anne. Arkasından kardeş. Arkasından kız kardeş. Değil mi? Kim bakmakla yükümlüyse birinci derecede miras ona düşer. Ondan sonra sırasıyla gider. Evet. Yani soru ile kitaptaki konuları bir karşılaştırdığımızda aynı olduğunu görürüz. Evet kardeşlerim, iki bin on dokuz yılı M P S T S sorusu ile bizim bu kitaptaki konuları bir karşılaştırırsak aynı olduğunu görürüz. Kitapta torun diyor, soruda oğlunun oğlu yani torun diyor. Sor bizim kitapta kız diyor, yine kitapta bir kızı diyor. Birinci derecede miras ona düşer. Sekiz set halinde hazırlanan kitap ile Ö S Y M'nin sorusunu karşılaştırdığımızda aynı olduğunu görürüz. Kız kardeşlere yine oğlun oğlu gibi birinci derecede onlara miras düşer. Özet olarak kardeşlerim, bu kitaplara çalıştıktan sonra Allah'ın izniyle kolay kolay soru kaçıramazsınız.